İrmiğimizi biraz beklettikten sonra bir su bardağı zeytinyağı ekledik.
Şöyle biraz daha kaldı, onu da katacağım. Bir su bardağıyla çeyrek zeytinyağı. Şimdi arkadaşlar yağımızı ekledik. Bir su bardağıyla bir çeyrek kadar vardı. Unu alabildiğince şimdi güzel yumuşak bir kıvam alıncaya kadar yoğuracağım. Ununu da öyle ekleyeceğim. Şimdi 2, 3 kepçe ekleyip kabartma tozunu, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin şekeri ekleyip yoğuracağım. 3 tane koymuştuk. Bu da 4. 4,5, 5 alacak gibi. Yarım koymuştum. Bir yarım daha.
Tabii aldığına göre, sizin ununuza göre değişebilir.
Tamam.
Normalde bunun yanında servis edilirken özelliği köpük, şekerli bir köpük verilir.
Köpükle. Evet, Hatay'da öyle satılır.
Evet. Yani Hatay'dan, evet.
Kerebicin hamuru şekersiz olur ama köpükle servis edilir.
Hatay'da almaya gittiğinizde yanında o köpüğü de verirler size satış yerlerinde.
Yani böyle de güzel tüketilir.
Aynen.
Böyle köy kakesi lezzetinde oluyor kerebiç, zeytinyağlı olduğu için.
Evet, zaten zeytinyağının vermiş olduğu o lezzet <laughs> güzellik katıyor.
Aynen. Cevizinde de az bir şey şeker olacak içinde.
2 su bardağı kadar
Ceviz. Buçuk kaşık.
2,5 kaşık şeker ekledik. Birazcık da tarçın ekliyoruz.
Tarçın da
Ne kadar?
bir tatlı kaşığı ya bu da tercihe bağlı bir şey.
Bir tatlı kaşığı.
Bir kaşıktan daha fazla koydum. Tarçın sağlıklıdır.
Sağlıklı olan her şeyi fazlaca <laughs> ekliyoruz.
Yani içi de böyle.
Urukları açtığımız gibi açıyoruz. İçini tam dolduruyoruz ve kapatıyoruz. Bakın arkadaşlar.
Şekil vermek için
Eğer kalıbı olmayan varsa çıkartmak şu şekilde şekil verebilirsin rendenizin üstünde.
bu bizim kömbe kalıbımız.
Evet. İnşallah gömbeği de bir gün.
Bir gün onun tarifini de yaparız. Bu kömbe kalıbı da annemin nenesinden kalma bir kalıp. Çok eski ve benim için çok değerli yani.
Evet. Yani 70-80 yıllık bir kömbe kalıbı o.
İleride <laughs> evet, ileride inşallah <laughs> ben almak istiyorum o kalıbı. Arkadaşlar bu arada bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yine Hatay'dan Kesitler ismiyle yaptığımız tariflerin fotoğraflarını oradan paylaşarak da haber veriyoruz. Ayrıca kanalımıza abone olan herkese tekrar teşekkür ederiz. Yorum yapan, beğenen tüm takipçilerimize teşekkür ediyoruz. Bizi desteklediğiniz için.
Yani bizim gibi içli köfte gibi oyamayanlar takipçilerimiz için şu şekilde açıp içini doldurup normal bir pasta şeklinde kapatıp yine yapabilirsiniz. Bir pasta kalıbına da bu şekilde koyup şekil verebilirsiniz. Hiç olmadı bu şekilde veya üstünü istediğiniz gibi desen yapıp koyabilirsiniz.
Arkadaşlar size kalıpla da gösterelim.
Biraz fazla bastırdı.
Kalıpla bu şekilde çıkıyor.
Ama yine içini böyle oyup kullanıyoruz.
Aynen. Yine içini doldurup kullanıyoruz.
Şu şekilde.
Evet arkadaşlar, verdiğimiz ölçülerden tam bir tepsi çıktı. Şimdi bunu kaç derecede pişireceğiz anne?
180.
180 derecede kızarana kadar mı?
Evet.
180 derecede orta kısımda, ortanın bir altı kızarana kadar pişireceğiz. Arkadaşlar en son üstüne pudra şekeri serptik fırından çıkıp soğuduktan sonra.
Köpük bulanlar köpükle de tüketebilir.
Evet, köpük bulanlar.
Tatlıyı çok sevenler.
<laughs> Aynen. İçini gösterelim mi? Şu şekilde.
İçi dolu, ince, dışı çıtır, içi yumuşak.
Deneyeceklere afiyet olsun.